Abla ya. Ben çilekli içtim. Ha, yıllardır ben portakallı içtim. Aa, ne lezzet. T, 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 t. Ne içirdin bana? Ne? Bunu niye içirdin bana? P, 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 p. Neyse. Kardeşim. Tamam. Şuraya şunu koy. Ay çok zor. Bu kitap koku çıkıyor. 100 filan. 100 mü? Amanım. Bunu ancak devler okur. Neyse. Hadi uyuyalım. 5. 5. Hadi uyuyalım. Ay benim kardeşim. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arkadaşlar bu arada kahvaltıdan sonra birlikte bir dakika kahvaltı. Neyse işte. Benim kahvaltıya yetişmem lazım. İşte kahvaltıdan sonra babamla birlikte miş almaya gideceğim ve ondan önceki bu videoyu babama gideceğim. Tabletimi de yanımda bir miniş götüreceğim. Aslında götürmeyeceğim. Kendim yapacağım. Benim arkadaşlar gibi. Gibi yani. Biri çok fazla konuşmayı seven biri. Çok fazla konuşmamak ve çok fazla konuşmak alakalı bir video oldu. Neyse.